Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye ile Libya'dan Doğu Akdeniz'de birlik devlet kurma planı. Türkiye ve Libya attıkları ortak adımlarla Doğu Akdeniz'deki dengeleri değiştirmeye devam ediyor. Türkiye merkezli Rusya Araştırmalar Enstitüsü yaptığı paylaşımlarla dikkati çeken iddialarda bulundu. Libyalı diplomatik kaynaklara dayandırılan iddiaya göre Libya, Türkiye ile birlik devleti modeli kurarak başta ordu olmak üzere ekonomik ve kültürel bütünlük oluşturmayı hedefliyor. Ayrıca Libya, ülkede çıkan doğalgaz ve petrolün Türkiye üzerinden pazarlanmasını ve bu amaçla bir strateji oluşturulmasını istiyor. Enerji ve askeri işbirliklerinin yanı sıra eğitim konusunda da hedefleri olan Türkçenin ikinci dil olarak okullarda okutulması amacıyla Türkiye'den Türkçe öğretmenleri talep etmeyi düşünüyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.